Seda Sayan ile yaşadığı polemiklerle gündeme gelen Mehmet Ali Erbil, katıldığı programda kendisine yöneltilen, eşlerini hiç aldattın mı, sorusuna ilginç bir yanıt verdi. Annesinin şefkatini eşlerinde aradığını söyleyen Erbil, aldattıysam prostat olayım, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son günlerde Seda Sayan ile yaşadığı tartışma ile gündeme ani bir giriş yapan Mehmet Ali Erbil, hakkında ortaya atılan tecavüz iddialarını yalanlamıştı. Mehmet Ali Erbil, geçtiğimiz gün A Para kanalında yayınlanan Biz Bize programına konuk oldu ve yaşadığı bu olaylara ilişkin bazı çarpıcı açıklamalarda bulundu. Katıldığı programda, eşlerini hiç aldattın mı, sorusuna çok ilginç bir cevap veren Erbil, eşlerimi aldatmadım, her gece kendi evime geldim. Bana, çapkın, dediler, ben de, eşini aldatan erkek prostat olsun, dedim ama prostat olmadım. Çok iyi eş seçimlerim oldu. Dört eşimde de annemde bulamadığım sevgi ve şefkati aradım, dedi. Bunun üzerine birçok sosyal medya kullanıcısı Mehmet Ali Erbil'in prostat olduğu için bu tarz konuşmalar yaptığını ileri sürdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.